Aslında bütün hikaye Bursalı iş adamı Muhsin Şaşmaz'ın çocukluk hayaliyle başladı. Muhsin Şaşmaz hiçbir çocuk oyuncaksız kalmasın diyerek şimdi Bursa'nın bütün köylerinde tek tek dolaşarak çocuklara oyuncak hediye ediyor.
Hep oldukları oyuncaklar ama hiç olmayanlar da var ne yazık ki. Muhsin Şaşmaz da onlardan biriydi.
İçimizi ısıtan, yüzümüzü güldüren bir haberle devam edelim. Bursalı iş insanı Muhsin Şaşmaz, çocukluk hayali olan oyuncak karavanı projesini gerçeğe dönüştürdü.
Bursa'da bir iş adamı kırk beş yıllık bir hayalini gerçeğe dönüştürüp karavanıyla köy köy gezip çocuklara oyuncak dağıtmaya başladı.
Köy yollarında bir renkli karavan ama öyle herhangi bir karavan değil. İçi oyuncaklarla, mutlulukla dolu. Hadi izleyelim hikayesini.
Bursa'da çocukluğunda hiç oyuncağı olmayan Muhsin Şaşmaz hayalini gerçeğe dönüştürdü.
Bursalı iş insanı Muhsin Şaşmaz.
Allah Muhsin Şaşmaz gibi insanları çoğaltsın sayısını. Allah razı olsun ee, bu evlatlarımıza, insanlara vermiş olduğu destekten dolayı.
İyi şeyler olmalı hayatta. Oluyor da bazen, bakar mısınız? Şimdi içimizi ısıtan, yüzümüzü güldüren bir haber. Bunu izletmek istiyorum size. Bursalı iş insanı Muhsin Şaşmaz.
Şimdi Bursalı bir iş adamı ve senelerdir hayalini kurduğu o hayatımızı güzelleştiren adımı.
Yüreklerimizi ısıtacak bir hikaye ortak olacağız. Eminim bu yayını izlerken de içinizden helal olsun diyeceksiniz. Çünkü ben en azından haberin girişini okurken içimden geçen ifade olmuştu. Efendim, iş insanı Muhsin Şaşmaz.
Sevgili Muhsin, Muhsin Şaşmaz, seni seviyoruz, iyi ki varsın. Oyuncak dağıtıyorsun, bize de yolla. Seçil, oyuncak istiyoruz.
Muhsin, Sen çok iyi kalpli bir insansın.
Ben çok sevindim Muhsin amcama. Çok beğendim. Şimdi ne alacağımı çok şaşırıyorum. Oy, çok heyecanlıyım.
Teşekkür ederim Muhsin amca. En sevdiğim oyuncak serisi. Teşekkür ederim. Muhsin amca teşekkür ederim oyuncaklar için. Ben de sana bu resmi yaptım.
Muhsin amca bu harçlıkla ne yapacak anneciğim? Bu parayla ne yapacak?
Ona oyuncak alacak.
Kime dağıtacak oyuncakları?
Ee, çocuklara.
Köy köy dolaşıyor, ücretsiz oyuncak vererek çocukların yüzünü güldürüyor. Bursalı iş adamı Muhsin Şaşmaz'ın küçükken hiç oyuncağı yoktu. Daha o zamanlar planlamıştı bir gün çocukları mutlu etmeyi ve kırk beş yıl sonra bir karavanla yollara düştü.
Önce kırsala geldik. E, takdir edersiniz ki buradaki çocukların daha çok ihtiyacı var.
Biz de buraya geldik. Sonra da bize de oyuncak dağıttılar. Çok teşekkürler.
Şaşmaz karavanla köyleri geziyor, çocukları oyuncaklarla buluşturuyor.
En azından e, şey durumu olmayan çocuklar mesela. Onlar için bir mutluluk yani.
Çok hoş bir şey. Yani iyi olmuş.
Şimdiden elli üç köyde yüzleri güldüren hayırsever iş adamının hedefi binlerce çocuğa ücretsiz oyuncak ulaştırmak.
Oyuncaksız çocuk kalmasın, çocuklar gülerse dünya güler.